Son söz. John Lake'in bedenini yakıp küllerini birlikte büyüdüğümüz evin yakınındaki bir ormana serptiğimizden bu yana üç ay geçti. İlk başta John'un intiharını kabullenmekte çok zorlandığımı itiraf etmeliyim. Bunun bir sorumluluktan kaçış olduğunu ve onun makro felsefesine yakışmadığını söylüyordum. Ancak geçen haftalar boyunca Neda benim mikro felsefemi epey yonttu ve bugün John'un eylemini çok farklı bir ışıkta görüyorum. Belki bakış açımı değiştiren en önemli etken ölümünden birkaç gece önce John'la yaptığımız bir konuşmaydı. John bu konuşmayı günlüğüne geçirmemiş, oysa geçirmiş olmasını isterdim çünkü bu bana makro toplumun yaşam ve ölümle ilgili görüşünü hatırlatmış olurdu. Neda ile birlikte o konuşmanın ayrıntılarının çoğunu hatırladık. Hatırladığımız kadarıyla bana, ben bir akşam o gün intihar eden bir öğrencimden söz ederken intiharın bir sorumluluktan kaçış olduğunu söylemiştim ve John bana şöyle karşılık vermişti. Sen bilinçli bir intihar eylemini kınıyorsun Carl. Bu mevcut varoluş hali için kendi sorumluluğunu reddetme girişimi olabilir de olmayabilir de. Tüm mikro varoluşun bilinçsiz bir intihar olduğunu unutmuyor musun? Bu yaşam ölümcül bir kazayla olduğu gibi hızla sona erebilir ya da uzun vadede bedenin yaşamsal organlar tamamen bozulana kadar yıpranmasıyla sonuçlanan yavaş bir yaşlanma süreci olabilir. Tüm bu yıpranıp bozulma insanın kendi seçtiği yaşam kalıbının sorumluluğuna ve sonuçlara direnmesinin doğal sonucudur. Bu direnme Doktor Hans Selye'nin Yaşamın Stresi adlı kitabında değindiği tüm yaşam stresine neden olur. Tamam demiştim, bilinçsiz intiharı ya da Doktor Selye'nin stres teorisini tartışmayacağım. Ama sözünü ettiğimiz öğrenci bilerek intihar etmiş. Çünkü ebeveynlerine onlardan özür dileyen bir not bırakmış. Ben konunun korkutça, korkakça bir çıkış yolu olduğunu söylüyorum. John gülmüş ve biliyorsun demişti. İncelediğimiz şu Fransız sosyolog, sosyolog Emile Durkheim'a göre iki tip intihar vardır. Anomik ve altruistik. Anomik intihar insanın kendisine, başkalarına yabancılaşmasından kaynaklanır ve başa çıkmakta kendini tamamen yetersiz hissettiği ezici bir yaşamdan kurtulma girişimidir. Bu benim bilinçli mikro intihar dediğim şeydir. Sonuçta mikro benliği asla tatmin etmez. Çünkü kişi astral bedeninde uyandığında hala kendisinin sorumlu olmadığına inanan bir zihne, başarısızlıkla karşılaştığında mikro benliğin deneyimlediği bağışlanamaz bir kendinden nefretle dolu bir zihne sahip olduğunu görür. Bu noktada Neda onun sözünü keserek ama John diye sormuştu. Sen makro bakış açısından tüm eylemlerin mükemmel olduğunu söylememiş miydin? İntihar nasıl mükemmel olabilir?
Makro düzeyde diye karşılık vermişti John, her olumsuz eylem olumlu bir eylem tarafından dengelenir. Böylece onlar birbirini geçersiz kılarak geride mükemmel bir denge bırakırlar. Makro bakış açısından insan her başarısızlığın uzun vadede bir başarı olduğunu görebilir. Çünkü başarısızlık öğrenme için gerekli olan içgörüye ulaştırır. Eğer bir ruhun kendi varoluş halinin sorumluluğundan kaçamayacağını öğrenmesi için bir ya da bin kez intihar etmesi gerekiyorsa, o zaman intihar o ruh için gerekli ve mükemmeldir. Anlıyorum demişti Neda. Peki altruistik intihar nedir? Bu tür intiharın iyi bir örneği diye açıklamıştı John. Titanic batarken sergilenmişti. Bazı insanlar sınırlı sayıda can kurtaran sandallarında diğerlerine yer kalsın diye gemiyle birlikte batmayı yeğlediler. Tarih insanların başkalarını yaşayabilmeleri veya kendi sergiledikleri örnekten yararlanabilmeleri için yaşamlarından bilinçli olarak vazgeçtikleri altruistik yani diğerkam intihar örnekleriyle doludur. Bir örnek oluşturmak için intihar etmek diye duraksamıştı Neda. Mikro adalıların onları öldürmesine izin verdiklerinde makro toplum üyelerinin yaptıkları da bu muydu? Belki onlar kendi örnekleriyle fiziksel yaşamın nihai hedef olmadığını göstermek istiyorlar. Bu onun bir parçası diye karşılık vermişti John. Bunun en ünlü örneği bu dünyada enkarne olmuş en büyük makro filozoflardan birinin Nasıralı İsa'nın intiharıydı. O makro benliğin mikrofiziksel benliğin efendisi olduğunu ve ölmüş bir bedeni bile yeniden diriltebileceğini göstermek için öldürülmesine izin vermişti. Ben İsa'nın ayrıca fiziksel varoluşun mikro insan için gerekli olsa da mikro makro sürekliliği boyunca sadece çok kısıtlı bir perspektif olduğu yolundaki inancını da sergilediğini düşünüyorum. Böylece tekamülsel hedef diye eklemişti Neda, sonsuza dek mikrofiziksel düzeye saplana, saplanıp kalmak değil, her ruh makrokozmik kökeninin başlangıçtaki tam farkındalığına geri dönene kadar gittikçe daha büyük bir farkındalığa doğru ilerlemektir. Doğru demişti John ve bu bizi mikro insanın henüz farkında olmadığı üçüncü intihar tipine götürür. Bu makro toplumun tekamül mezuniyeti dediği tekamülsel intihardır. Sanırım sen bundan daha önce söz etmiştin John demiştim. Evet, hastanede yaşam kurtarmaya çalışırken bilinçaltı olarak ölmeye karar vermiş ama bazı hastaların bunu yapmama karşı çıktıklarını hatırlayacaksınız. Bana titreşimlerini dengeleme için enkarne olduğunu söyleyen Bruno'yu hatırlayın. Amacına ulaştığı için bu yaşamdan mezun oluyor ve yeni bir boyuta doğru tekamül ediyordu. Deltarımız Hugo'nun da fiziksel varoluşunu bilinçli olarak sona erdirmeyi, bu tekamül aşamasından mezun olmayı planladığını hatırlayabilirsiniz.
Hiç kimse bu yaşamda öğrenebileceği ya da öğrenmek istediği her şeyi öğrendiğine makro veya bilinçaltı düzeyde ikna olana dek ölmez. Bu nedeni anlaşılmaz bebek ölümlerinden, depremler ve tsunamilerden dolayı meydana gelen ölümlere kadar tüm ölümler için geçerlidir. Bilinçaltı zihnin gelecekte ne olacağını bildiğini ve eğer isterse bir kazadan kaçınabileceğini mi söylüyorsun diye sormuştu Neda. Söylemek istediğim tam olarak buydu diye onaylamıştı John hevesle. Makro bakış açısından kaza veya rastlantı diye bir şey yoktur. Ama şu tekamülsel intihar konusuna geri dönersek demiştim. O da anomik intihar gibi sorumluluktan kaçış değil mi? Eğer sen derslerini öğrenmişsen, burada kalıp derslerini henüz öğrenmemiş olanlara yardım etmen gerekir. Bu herkesin sonsuza dek birinci sınıfta kalıp oradaki derslerinin öğrenilmesine yardımcı olması gerektiğini söylemek gibi bir şey diye yanıtlamıştı John. Ama birilerinin onlara öğretmesi gerek diye karşı çıkmıştım. Evrenimizin tarihi boyunca hiç öğretmen kıtlığı olmadı diye açıklamıştı John. Sadece öğrenmeye gönüllü olan öğrenci kıtlığı oldu. Makro filozofların söylemiş olduğu gibi öğrenci hazır olduğunda öğretmen ortaya çıkacaktır. İsteyin alacaksınız. Sözü bu makro gerçeğin başka bir ifadesidir. Konu tekrar güçlü arzu ve inanca geliyor. Eğer başka bir şey öğrenmekten daha çok istiyorsan ya da öğrenebileceğine ve öğrenmeyi hak ettiğine inanmıyorsan, başarıya ulaşmak için arzunun ve inancın güçlenmesini beklemen gerekecektir. Ben sorumluluktan kaçış intiharı ile tekamülsel intihar arasındaki farkı nasıl ayırt edileceğini hala anlamıyorum demiştim. Bu bir güdü meselesi Carl diye açıklamıştı John. Ölüme iten güdü geçmişten kaçmaya mı yoksa geleceği kucaklamaya mı yönelikti? Sorumluluklardan kaçış intiharı kendi geçmişinden ve veya şimdiden kaçıştır. Tekamülsel intihar ise geleceği kucaklamaktır. Bu güdüyü ayırt etmek zor demiştim. Bir kişi yaşamdan kaçma arzusu konusunda kendine yalan söyleyebilir. Elbette bu çok olur diye yanıtlamıştı John. Her bir yaşamda öğrenilmesi gereken dersler vardır. Ama eğer sen birinci sınıfta öğrenilenlerin hepsini öğrendiğin konusunda kendine yalan söyleyip intihar edersen, uyandığında kendini yine birinci sınıfta bulursun. Yani bu gezegensel sınıfta derslerden uzun süre kaçmak imkansızdır. Sen kendi yüksek benliğinden kaçamazsın. Mikro insan bu gezegendeki fiziksel yaşamı son aşama olarak görüyor. Bunun sadece boyutu deneyimlemeye bir hazırlık olduğunu göremiyor. O tür bir felsefeyle de doğal olarak intiharın her şeye son vereceğini düşünüyor. Böylece o kendi mikro felsefesinin kurbanı oluyor. Öyleyse intihar etmek bir günah mıdır değil midir diye sormuştu Neda.
Bu konuda genelleme yapmak zor Neda diye yanıtlamıştı John düşünceli bir ifadeyle. Çünkü tüm ölümler bilinçli ya da bilinçsiz birer intihardır. Günah kavramına gelince tek bir günah vardır. Ve o tüm var olan, var olmuş olan ve var olacak olan ile makrokozmik birliğimizin mükemmelliğini yadsımaktır. Ama bu bile sadece mikro bakış açısından bir günahtır. Makro bakış açısından hiçbir şey günah değildir. Çünkü her şey amaçsal ve tekamülsel olarak mükemmeldir. O halde anahtar her şeye sevecen kabulle karşılık vererek olanın mükemmelliğini kabul etmek. Böylece sizi fiziksel varoluşa bağlayan endişe, korku, suçlama bağlarından kurtulmaktır. İşte ancak o zaman tekamül mezuniyeti mümkündür. Tamam, eğer ben makro olsaydım kimin sevgiyle kabullenme kuralına göre yaşadığını, kimin yaşamadığını bilir ve herkesin yaşamına hangi güdüyle son verdiğini ayırt edebilirdim. O zaman bunun genel olarak bildiğimiz intihar mı yoksa tekamül mezuniyeti mi olduğunu söyleyebilirdim. Sorun şu, şu ki ben makro değilim diye karşı çıkmıştım ben. Bu yüzden de aradaki farkı nasıl ayırt edebileceğimi bilmiyorum. Kültürel antropolojide okuduğumuz bir incelemeyi, yani bir yerli kabilesiyle ilgili olan incelemeyi hatırlıyor musun diye sormuştu John. Bu kabilelerin yaşlıları ölmeye hazır olduklarında sadece herkese hoşça kalın deyip bir tepeye çıkıyor ve orada ölüyorlardı. Evet, bu tam senin Hugo'nun tasarladığı gibi başlamıştım. Tam olarak öyle Carl diye sözümü kesmişti John. Eğer ölmek için herhangi bir şey kullanırsan sorumluluklarından kaçmak için intihar etmişsindir. Eğer yaşamının ayrıntılarını doyum verici bir biçimde tamamlandırıp sonuçlandırmışsan o zaman sadece yatar ve ölürsün. İşte bu tekamül mezuniyetidir. Neda'nın ve benim o akşamki konuşmadan hatırlayabildiğimiz bu kadar. John'un tekamül mezuniyetiyle ilgili yorumları onunla ilgili rüyalarımızla birleşerek benim perspektifimi genişletti ve John'un ölümüyle ilgili görüşümü değiştirdi. John'u hala çok özlüyorum. Ama Neda bana makro bakış açısından hiçbir şeyin korkunç olmadığını hatırlatıyor. Böylece ben hangi düzeyde bulunduğumu anlıyorum. Ancak John'un farkındalık düzeyimizin sürekli değiştiğini, yirmi dört saat içinde benim gibi mikro bir insanın mikro farkındalıktan daha düşük bir düzeye inebileceğini veya daha yüksek düzeye, makro farkındalık düzeyine çıkabileceğini söylediğini hatırlıyorum. Makro farkındalık çoğunlukla uyurken ve rüya görürken ortaya çıkıyordu. Sözlerimi böyle bir rüya aktararak bitireceğim. Bu John'la ilgili gördüğüm bir dizi rüyanın sonuncusuydu. Rüyaların çoğunda onunla her zamanki gibi konuşuyorduk ama bu rüya farklıydı. Neda ile ben görüntünün sembolik olduğunu biliyoruz. Çünkü John bize iki bin yüz ellide mezarların ve mezar taşlarının bulunmadığını, bırakılan bedenlerin buharlaştığını söylemişti. Bu rüyada Neda ve ben John'la birlikte John'un bize son notunda resmini çizdiği büyük bir mezar taşının önünde duruyorduk ve taşın üzerinde şunlar yazılıydı.
Makro toplum Delta dokuz yüz yirmi yedi üyeleri John ve Carol öldüler bin dokuz yüz yetmiş altı ve iki bin yüz elli yıllarında. Makro toplum Delta dokuz yüz yirmi yedi üyeleri John ve Carol yeniden doğdular iki bin yüz elli yılı. Evet, aslında kitap burada bitiyor ama M D'den seçilmiş bilgiler diye bir kısım var. Benim oradan da birazcık bir şeyler okumak istiyorum. M D'ye göre makro felsefe. Makro felsefe en küçükten mikro, en büyüğe makro kadar her şeyin arasında bağlantı kuran bir sistemdir. Temel öğretisi her şeyin sadece birbirine bağlı olduğu değil, aynı zamanda makrokozmik olarak bir olduğu ve olan her neyse onun mükemmel olduğudur. Ancak mikro sınırlı bakış açısından bakıldığında her şey birbirinden ayrı ve bölünebilir görünür. Makro felsefe bir mikrokozmik makrokozmik süreklilik öngörür. Bu süreklilikte nötronlar, protonlar ve elektronlar insan bedeni gibi daha büyüksel fiziksel bedenlerin bölünmez parçalarıdır. Düşünmeyi sürdürürsek insanı da dünya denen gezegenin bölünmez bir parçası olarak algılayabiliriz. Perspektifimizi daha genişletirsek bu gezegeni güneş sisteminin bölünmez bir parçası olarak, güneş sistemini de bir galaksinin bölünmez parçası olarak algılayabiliriz. Bu böyle sürüp gider. İnsan bir. Kendi kendinden, başkalarından, evrenden, Tanrı'dan yani makrokozmostan ayrı ve bölünmüş hissettiği. iki. Olan neyse onun mükemmelliğini yadsıdığı. üç. Deneyimlediği her şeyin sorumluluğunu kabul etmeyi reddettiği ölçüde acı ve yalnızlık hisseder. Hastalığı ve ölümü deneyimler. Ayrılık hissi niçin endişeye neden olur? Çünkü bizden ayrı, yabancı ve farklı olarak algıladığımız herhangi bir şey veya kimse bizim için potansiyel bir tehdit, bir endişe kaynağıdır. Bir şeyle ya da bir kimseyle ne kadar birlik hissediyorsak o ölçüde endişeden kurtulabilir, kendimizi rahat, kabullenici ve sevecen hissedebiliriz. Makro bakış açısından insanın çektiği tüm ızdırap, korku, nefret, acı ve hastalık her şeyin bir olduğuna, her şeyin sevgi olduğuna, her şeyin Tanrı olduğuna, her şeyin mükemmel olduğuna inanmamanın, buna iman etmemenin sonucu olarak görülür. Bu olumsuz düşünce, duygu ve eylemlerin var olmadığı anlamına gelmez. Onların dengesiz mikro düşünüşün ürünleri oldukları anlamına gelir. Dünyanın tüm büyük dinleri ne ekersen onu biçersin demiştir. Makro felsefe bunu olumsuz ve olumlu düşünce kalıplarının sonuçları olarak sunar. Eğer bir şeyin olacağından korkarsanız o genellikle olur. Çünkü düşünce enerjinizi ona odaklamış, onu kendi düşünce enerjinizle yaratmışsınızdır. Eski Ahit'in iki bin yılı aşkın bir süre önce yazılan Düsturlar kitabında bilge adam, bir insan kalben düşündüğü gibidir diye bildirmiştir.
Makro felsefeye göre olumsuz bir düşünce, olumsuz bir duygu ve olumsuz bir deneyim üretirken, olumlu bir düşünce, olumlu bir duygu ve olumlu bir deneyim üretir. Hiç düşünce unutulmaz, hiçbir düşünce unutulmaz. Tüm düşüncelerimiz, eskilerin kalp dedikleri, bilinçaltı zihnimizde yer alır. Burada her olumsuz düşünce aynı yoğunlukta ve güçte olumlu bir düşünceyle dengelenene ya da geçersiz kılınana kadar olumsuz duygular üretmeyi sürdürür. Olumsuz düşünceler korku, öfke, engellenmişlik, suçluluk duygusu, bunalım, üzüntü ve bunun gibi endişeler psikolojik acı üretir. Biz onların varlığını yadsıyarak olumsuz duygulardan kaçmaya çalışırız. Yani olumsuz düşünceler düşünerek olumsuz duygular hissetmemize neden olduğumuzu görmek yerine bu duygulardan onları bastırmak, başkalarına yansıtmak ya da mantıklı kılmak için psikolojik savunma yöntemlerini kullanmaya, kullanarak kaçınmaya çalışırız. Tüm bu savunma yöntemleri bizi rahatsız eden duygularımızla ilgili farkındalığımızı azaltarak ya da ortadan kaldırarak psikolojik acıyı azaltmak veya ortadan kaldırmak için tasarlanmıştır. Böylece kendimizle ilgili farkındalığımızı minik mikro perspektiflere indirgeriz. Çok yaygın bir yöntem de hissettiğimiz rahatsızlığın sorumluluğunu başka birine ya da başka bir yere yüklemektir. Mikrobenliğin savunma yöntemleri. Davranışlarıyla ortaya koymak. Yasak arzuların yarattığı endişeyi onları ifade ederek azaltmak. Birincisiydi bu, mikrobenliğin savunma yöntemleri. Nasıl savunma yapıyoruz mikrobenliği? Davranışlarımızla ortaya koyuyoruz. Yasak arzuların yarattığı endişeyi onları ifade ederek azaltmak. iki. Telafi etmek. Bir alandaki engellenmiş duygusunu başka bir alanda aşırı tatmin duyarak telafi etmek ya da bir kuvveti vurgulayarak dikkati bir zayıflıktan o kuvvete çekmek. üç. Gerçeği yadsımak. Çoğunlukla hastalanarak veya kendini işine ve hobilerine vererek, böylece hoşa gitmeyen bir gerçeğin varlığını yadsıyarak, yani onu görmezden gelerek mikrobenliği o gerçekten korumak. dört. Yerine geçirmek. Duyguları, genellikle kızgınlığı, o duyguyu uyandıran kişilerden ya da şeylerden daha az tehlikeli olan kişilere ya da şeylere boşaltmak. Yani öfkesini başkasından çıkarmak. beş. Duygusal yalıtım. İncinmekten korunmak için duygusal ilişkilerden uzak durmak. altı. Hayal kurmak. Erişilmemiş arzulara eriştiğini imgeleyerek onları tatmin etmek. yedi. Özdeşleşmek. Ünlü bir kişi ya da örgütle özdeşleşerek kendini daha değerli hissetmek. sekiz. İçselleştirmek. Reddedilmemek için başkalarının değerini benimsemek.
dokuz. Tecrit etmek. Benliğin incitici durumların neden olduğu acıyı hissetmesini engellemek ya da bağdaşmaz tutumları mantıklı bölmelere ayırmak. on. Yansıtmak. Kendi ahlak dışı arzularını başkalarına atfetmek ya da yaşadığı arzu, zorluklar için başkalarını suçlamak. on bir. Akla yatkın hale getirmek. Davranışının haklılığını ve onaylanması gerektiğini akla uygun biçimde kanıtlamaya çalışmak. on iki. Tepki oluşturmak. Tehlikeli, yani sosyal olarak kabul edilemez arzuların ifade edilmesini, onların karşıtlarını aşırı vurgulayarak önlemek. on üç. Gerilemek. Daha az olgun davranış veya daha düşük düzeyde arzu talep eden önceki gelişim düzeyine çekilmek. on dört. Bastırmak. Acı verici ya da tehlikeli düşünceleri bilinç dışına itmek. on beş. Yüceltmek. Engellenmiş cinsel arzuları onların yerine cinsel olmayan faaliyetlere geçirerek tatmin etmek. on altı. Sempatik olmaya çalışmak. Kendini değerli hissetmek için başkalarının sempatisini kazanmaya çalışmak. on yedi. Telafi ve kefaret. Ahlaka aykırı arzuların ve eylemlerin cezasını kendine acı çektirterek ödetmek. Bu kendini yadsıma yöntemlerini kullanarak psikolojik acıyı azaltma çabaları kısa vadeli mikro bakış açısından başarılı olur. Başka bir deyişle bu yöntemler işe yarar. İşte bu yüzden onları kullanırız. Ancak onlar sadece geçici olarak başarılı olur. Çünkü bu yöntemler farkındalığımızı öyle azaltır ki daha geniş makro perspektiften görülen gerçeği, yani tüm duygularımıza başkalarının değil kendi düşüncelerimizin neden olduğunu kolayca unutabiliriz. Belki de psikolojik savunma yöntemlerinin en önemlisi olan sonuncusu, psikolojik stresin kaçınılmaz biçimde gelişmesi ve bu stresin bedeni yıpratarak onu hastalandırmasına, yaşlanmasına, hatta ölmesine neden olmasıdır. Bu konuda ilk araştırma bin dokuz yüz otuzlu yıllarda tıp doktoru Hans Selye yönetiminde yapıldı. Doktor Selye'nin vardığı sonuca göre eğer stres ve direnme olmasaydı hastalık, acı ve ölüm de olmazdı. Bu kendini yadsıma yöntemlerini kullanmanın nihai sonucu daha büyük acıdır, psikolojik strestir. Çünkü onların nedeni olumsuz düşünceleri ortadan kaldırmaz. Sadece sonucu olumsuz düşünceleri geçici olarak hafifletirler. Bunun çarpıcı bir örneği yirminci yüzyılın ikinci yarısında çok rastlanan alkol ve uyuşturucu bağımlılığının durumu olabilir. Onlar psikolojik acıyı hafifletmek için zihinlerinin büyük bir bölümünü nakavt ediyor, yadsıyor, böylece rahatsızlık hissinden geçici olarak kurtulup keyif ve haz duyuyorlardı. Ama nedenler ortadan kalkmamış olduğundan alkolün ve uyuşturucunun etkisi geçtiğinde psikolojik acı da artıyordu. Kendi rahatsızlıklarının sorumluluğunu kabullenmeyi reddettikleri sürece bağımlılıklarından kurtulmaları mümkün olmuyor, en azından psikolojik acı hiçbir şey tarafından dindirilemeyecek kadar büyüyordu. Ancak o zaman kendi olumsuz düşüncelerinin sorumluluğunu kabullenmeye, yardım istemeye, daha geniş bir perspektif edinmeye ve acılarını aşarak yeni bir yaşam felsefesine, daha makro bir perspektife, yeni bir gerçeğe doğru ilerlemeye hazır oluyorlardı.
Peki gerçek nedir? Bu kimin bakış açısını kullandığınıza bağlıdır. Bir bakış açısından doğru ya da yanlış, iyi ya da kötü, acı verici ya da zevk verici, çirkin ya da güzel diye bir şey yoktur. Ama düşünüş onu öyle kılar. Bunun çarpıcı bir örneği hipnoz uygulaması tarafından gösterilir. Bir kolun ya da bacağın yavaş yavaş kesilmesi son derece acı vericidir. Ama yirminci yüzyıl doktorlarının ve dişçilerinin bazıları hipnozla her türlü ameliyatı yaptılar. Hasta acı hissetmediğiyle ilgili hipnotik telkini kabul ettiği ölçüde kabul edil- edebildiği sürece hiçbir acı hissetmiyordu. Böylece binlerce vaka herhangi bir şeyi onu hissedebileceğimize ya da deneyimleyebileceğimize inandığımız ölçüde hissedebileceğimizi veya deneyimleyebileceğimizi göstermiştir. Mikro bakış açısından düşünme biçiminiz ve dolayısıyla hissettikleriniz kalıtım ve çevre tarafından belirlenir ki bunlar üzerinde herhangi bir kontrole sahip değilsinizdir. Bu yüzden bilimcilerimiz insanın özgür iradeye sahip olmadığını ve tüm davranışlarının tamamen kör talih tarafından belirlendiğini söylemiştir. Ve bu mikro bakış açısından doğrudur. Ne yazık ki bu mikro perspektif daha geniş bir perspektifin varlığını yadsır. Herhangi bir budanın, budalanın açıkça görebildiği gibi dünya düzdür ve sınırlı bir mikro perspektiften dünya düzdür. Ya da bir vadiden bakıldığında iç bükeydir veya bir tepenin üstünden bakıldığında dış bükeydir. Böylece sizin perspektifinizin genişliği gerçeğin ne olduğunu o çerçeve içinde belirler. Bilimcilerimizin çoğu tekrar doğuşu, ruhu ve makrokozmik düzeyleri içeren makro perspektif gibi daha geniş perspektiflerin varlığını ve uygulanabilirliğini yadsıdı. Psikolojinin sizin zamanınızda genellikle öğrettiği gibi psişenin, zihnin ya da ruhun varlığını yadsıması psikologların sadece fiziksel ve duyusal verileri bilebileceklerinde ısrar etmiş olmaları ironiktir. Bu yüzden makro felsefenin kavramları mikro yönelime sahip bilimciler için kabul edilemezdi. Makro perspektif insanı zaman ve yerle sınırlamayan, bazen ölümsüz bir ruh da denen büyük bir zihin olarak görür. Bu zihin ya da ruh gittikçe mükemmelliğe, her şeyin bir olduğunun farkındalığına erişme çabası içinde daha büyük bir farkındalığı deneyimlemek ve öğrenmek için belirli aralıklarla beden denilen ara, denen araçlarda bulunmayı tercih eder. Tüm deneyimlerinde tüm ruhların nihai amaçları, bazılarının tanrı dedikleri, tüm var olan, var olmuş olan ve var olacak olan bir birliklerinin bu makrokozmik farkındalığına erişmektir. Evet, buradan sonra da devam ediyor aslında M D'den bilgiler ama kitabımız burada sona erdi. Ee, birkaç sayfa daha var. Ben burada bırakıyorum okumayı. Ee, güzel bir kitaptı. Kitapla ilgili neler söyleyebilirim? Düşüncelerim şöyle. Kitabın edebi dilini aslında vasat buldum. Ama anlattıkları gerçekten ilginçti. Yani hiç böyle bir bakış açısından bakmamıştım. Ya ben ki metafizik konulara, parapsikolojiye vesaire çok uzak, uzak bir insanım.
Yine de kitabın kazandırdığı birçok şey oldu benim için. Sonuç olarak beğendim. Bazen farklı tarz kitaplar okumak da ufkumuzu açıyor ve her zaman yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, kitapta hoşuma giden birkaç alıntı da belki şöyle olabilir. İnsanların tüm sorunları yaşamlarında kaçınılmaz değişikliklere direnmekten ve bunlara karşı savaş vermekten kaynaklanır. Evet, bütün sorunlarımız kaçınılmaz değişikliklere direnmekten ve bunlara karşı savaş vermekten kaynaklanır yani. Merdivenin bir üst basamağının güvenliğine ulaşmak için alt basamağın, basamağın sağladığı güvenlikten vazgeçmek gerekir. Bu da güzeldi. Başarısızlığın da bir başarı olduğu ki buna tamamen katılıyorum. Ama tabii ki tüm metafizik konularda olduğu gibi, dinlerin çoğunda olduğu gibi bu kitapta da sizden büyük bir güçle tüm bunların doğru olduğuna inanmanızı istiyor. Yani inandıkça tekamül edeceksin. İnanırsan ve arzularsan. Dinlerin çoğu da yani bana inanırsan, benim dediğimin doğru olduğuna inanırsan tekamül edersin diyor. Tabii buraları tartışmaya açık ama e, çok güzel bir kitaptı. Yani dediğim gibi edebi yönüyle değil ama e, bir sürü ders vardı. Psikolojiyle ilgili bir sürü ders vardı. E, güzel bir kitaptı. Ben çok memnun oldum okuduğuma. Yeni kitaplarda görüşmek üzere. Bu arada distopyalar devam edecek. En önemli distopyalardan birini bırakacak değiliz. Onu da okuyacağız.